Herkese günaydın. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Her taraf duman. Bakın hele sobaların dumanı. <clears throat> Aksaray'a gidiyorum ben. Hastaneye. Kahvaltı yaptım. Daha çok da yatıyorum. O uyandı. Saat dokuz. Bekleyeceğim. Binip gideceğim. İnşallah çok beklemem. Hani ya? O da benden korktu. Hava bugün dünküne göre iyi. Dün çok soğuktu, yağmurluydu, hatta atıştırdı. İnşallah beklemem. dokuz beş on geçineyim gelir. Hasan da okula salmadım bugün. Gitmedi daha doğrusu. Şimdi ben hastaneye geldim. Dışarısı çok kalabalık, o yüzden çekemedim. Sadece bir dakika çekeyim şöyle. Sıra bana geldi zaten herhalde. Şöyle çıktım ben. Şöyle. Fazla çekmeyeceğim. Sadece bu kadar biraz çekeceğim. Çarşıya doğru gidiyorum. Gözlüğümü değiştireceğim ya. Allah gözden çıkınca da var ya hiç şey yapmıyor. Onun adı ne? Gözümü şey yapmıyor. Bulanık görüyor her tarafı. Şurada beş dakika oturayım ondan sonra. Hem camını sileyim gözlüğümün. Şöyle. Şöyle indim ben. Gözlükçüye doğru gidiyorum. Şöyle. Fazla çekmiyorum, insanlar belki tepki verir diye. Geldim. Tatlı optik hep buradan alıyorum. Şöyle içeriye girelim. Şöyle geldim. Lamba yanıyor, ışık o yüzden böyle parlıyor. Şöyle. Bir de şimdi çerçeve çekme, seçme sorunumuz var. Nasıl seçeceğim onu bilmiyorum. Gözüm görmüyor çerçeve, gözlüğü çıkarınca. Çerçevede daha önce nasıl yakışıp yakışmadığını da bilmiyorum. Çerçevemi beğendim ben arkadaşlar. Anlaştık fiyatta.
E o zaman gözlükte niye öyle şikayet var ya?
Şöyle.
Doktor bir yorum yapmadı mı? Doktor bir şey
Çıktım ben. Minibüse doğru gidiyorum yani. Orada pek insan doluydu, o yüzden çekmedim. Minibüse binip eve gideceğim.
Hı hı. Demiş de tip. Vallahi ayağımda çorabımı da çıkarttım. Ayağım bir
Doktor dedi ki Kulaş'ta hangi önce aldınız kaza diye.
Gülacak mıydınız?
Kaza
Neyi ya?
Kim götürdü?
şunu giy. Ben götürdüm.
Şey elektrikini.
He.
Ekrem götürdü.
Sen de gittin Hasanlar ikiniz.
Üçümüz, dördümüz.
Umay Umay da
Umay'da Allah kakası gelsin.
Hepimiz. Oralarda gezdik, geldik.
Bu, bu sağlam mı?
Eczaneye gittik Kulaş'ta her şey yaptık.
Bir şey olmaz, otur.
Ayağımda çorap yok ama. Çorabımı çıkarttım ha.
Bende de yok.
Nasıl bir şey olmaz? Mesela bir antike duruyor.
Kız kırılmıyor yok. Sadece yamuldu ayağı.
Ha size dedim yamuldu.
Nasıl düzeltti?
Vallahi ben hastaneden geldim arkadaşlar. Şu Tuğba'nın gene söyle de şu yani bir süs süslüsü. Avrat da usandı. Bağırıp duruyor. Orada fazla çekemedim. Zaten hastane çok kalabalığıydı. Ben şuraya ne oldu bu?
Tubangemin sobası bir yanıyor.
Hani ya?
Dumanlar da ta şeye gidiyor koya.
Şöyle bir hemen aldım arkadaşlar.
Bu saatte ne sobasıymış?
Ne bileyim. Akşam geri nasıl olacak?
Ne bileyim.
Bak şu gelen, gelen duman Tubangemin dumanı işte.
Biz hiç yakmıyor ki, sıcak oluyor bura.
Burası aşırı derecede sıcak. Buraya yakılmaz da.
Ya şurayı da sabah yaktık mı akşama da sıcak duruyor zaten. Umay orada duruyor.
Ya bizimkiler zaten akşama kadar dışarıda durdukları için soba yakmıyor. Sadece ben annem sabah yakıyor.
Dakikalar.
Ne?
Kazanın üstüne olmadı iyi de.
Olmaz mı? Siyah mı giyin?
Hmm.
Siyah giyin mi giri?
Beyaz, beyaz ya da siyah giy.
Gel ya şimdi ne olacak?
Ne olacak sanki? Kız bunun ayağı nasıl ya kız?
Hayır yani giyer. <laughs>
Ana gençler de Anne sen de iyice kırma bak.
Umişim.
Kıracak şimdi.
Üstü kirlendi çocuğumun yemek yerken.
Vallahi daha iyi. Prensesim aklına...
Düzeldi.
Vallahi düzeldi spa. Ne diyeceğim? Şunun halası nerede?
Balkonda.
Kız bu güneşe sıraydı burayaydı.
Güneş yok ki. Yok ki.
Güneş yok mu? Sabah beri var güneş ama.
Ben nasıl çikolata yiyorum?
Ama bizim halı yıkadığımız ikiydi saat.
Abin girmedi mi sana kızım?
İki de bu şey halı yıkama neymiş ya?
Girmedi mi abin?
Tam kaçta yıkanır?
Ayağıma çorap giyeyim şimdi.
Girdi mi?
Çorabın yok Hatice Hanım. Betime basıyorsunuz dediler. Çorabım vardı. Eve girerken çıkarttım. Sabah beri ayakkabının içinde çorap ne örsün?
Umay daha yeni uyandı.
Yemeni yakışmamış mı?
Şöyle. <laughs> Gel Umay gel. Şşt. Ah. Gel.
Gel emma elma gel hele bir şey anlatacağım.
Ben onu Aksaray'a giderken ben onun saçını bağlayıp gittiydi.
Ben de bağladım, açıyor geri.
Allah Allah. Gel kızım düşürürsün gel. Şimdi hastane, hastanede ne gördüm?
Kedileri açalım gel. Hasta geliyor annem, nasıl geliyor?
Kız hele kız ablası. Bir şurada baksın ayağında çorap da yok. Giymiyor, hoşlanmıyor. Böyle saç lastiği nerede? Giderken vallahi saçını daradım gittim. Bağla dedim, gördün mü?
Ekrem Hoca da buna şey verdi. Madalya yapıştırdı şurasına.
Madalya mı verdi sana?
Yapışkanlı.
Prenses kızım benim.
Okula girdik, nasıl bakıyorlar? Umay geldi, Umay geldi.
Umay geldi diyor herkes. El sallıyor.
Burada bizim, bizim okulda mı?
Ortaokula gitti gitti.
He, müdürün yanına gittik.
Bu ayağıma etek giydim. Her zaman şalvar giyiyordum. Zaten bu, bu eteğim çok da bir tane bunu seviyorum. Etek baktım da üç yüz T L diyor. Almadım.
Aha.
Pahalı değil de almadım yani, beğendiğim bittiydi. Ben sade etekleri seviyorum. Sade olan şeyi seviyorum. Sevmiyorum öyle şeyleri. Ne oldu kısaca anlatayım. Gittim, geldim. Orada pek çekemedim çünkü insanlar çok kalabalık. Ben çekiniyorum yani öyle toplumlarda video çekmeye. Ondan sonra doktor ne dedi? Bayağı bir muayene etti yani. İyi de doktormuş. Şey gözüm dedi arka tabakasını da görmek istiyorum dedi. Onu da şey aldım.
Ne görmek istiyorum?
Arka tabakasını gözümün. Sol gözüm zaten hiç görmüyor. Yani önceden de öyleydi ama e, cam artık etki etmiyor. Yani biraz da yaş geçtiği için geçip gidiyor yani sonuçta. Şu gözüm on beş derece miydi kız? Eksi.
on beş derece göz mü olur?
on beş eksi.
En son o değil miydi?
Derece mi de, şeyini bilmiyorum da işte on beş.
Benimki de beş var herhalde.
Bir de on iki.
Benimki de on var herhalde.
Eksi on iki, biri eksi on beş.
Annem gibi mi göremiyor? Annem hiç göremiyor ki yani.
Eksi on beş ben hiç göremiyorum.
Gözlüğünü çıkarınca göremez.
Siz şimdi gözlüğüne gözlüksüz görüyorsun ama ben öyle asla gözlüksüz asla.
Babama, babama çay tepsisini götürdüm.
Görüyorum ama hiçbir şey
Şöyle bir götürdü, çay tepsisini göremiyorum.
net değil ki.
Onda katarak vardı öyle yapıyorum. Benim gözüm bozuk ama. Bence kapıyı peceğe mi dayadınız Melisa?
Duruşa bak hele.
Umay şu tarafa gel anneciğim gel.
Bir açıyordu.
Gözüm sade zaten e,
Şu şeker var ya Esma ondan.
Şeker mi geliyorlar?
bazen kötü kötü yorumlar yazıyorlar da. Şimdi bu gözlüğümün e, mesela şeysi çok büyük Hatice Hanım diyorlar, çerçevesi. Bu çerçevesinin büyük olma sebebi, bak şimdi bu camlar incetilmiş özel cam oluyor benimki. Öyle hemen göz takmıyorsun. Bir hafta sonra yapılacak benimki incetiliyor.
Çok kötü koktu.
Özel şey yapıyorlar. Her zaman böyle alıyorum ben zaten. Bunu incetiyorum zaten bu camı. En incetilmiş cam. Son incetilmiş cam. Başka yok. En şeysi bu. O yüzden camını çerçevesini ben böyle almam gerekiyor.
Şeker kadar.
Biraz küçük çerçeve alırsam bu cam daha kalın gözükecek.
Zaten gör asla attım mı tele, şeyi, onun adı ne? Çerçeveyi aldım.
Çerçevesi nasıl?
Aynı böyle siyah da biraz değişik.
Gözlük bu çerçeve mi aldın sadece?
Yok anneciğim.
İkisi de beraber.
Cam yapılacak da bir hafta var.
Cam pahalı zaten, çerçeve değil mi?
Çerçeve de pahalı, cam da pahalı.
Olsun canım da.
Camlar kendi yapılıyor ya, incetiliyor ya, onda kalın cam olsa benim gözümü daha ağrıtır. Bana ağırlık verir. Bu yüzden incetiyoruz biz camını. İşte öyle yani şey yaptık.
Ben çizdireceğim gözümü.
Çizdirme mizdirme yok benimki.
Altı yıl gidiyormuş çizdireceğim. Altı yıl sonra bir daha çizdir.
Altı sonra bir daha.
Olsun, altı, altı yıl içinde.
Valla doktor çizdireceğim, ameliyat olacağım bir konu konuşmadı yani. Öyle bir şey de demedi yani. Gözüm zaten camlar hep silindi yani. Sil sil mesela toza toprağa giriyorsun, samana giriyorsun, başka bir şeye giriyorsun, çiziliyor. <laughs> Diyor ki gözlükler şunu saman kırmaya giderken bundan gittir. Mesela çiziliyor ya bir şey. Mesela ben bazen tülbenti yemenin şurasıyla nem siliyorum. Aslında silmemem gerekiyor bunun ucuyla. O yumuşak yumuşak bir şeyle sileceksin onu.
Bezi var mesela.
Allah ne diyor kız bu? Allah kafama ağrıdı şu sabah ben bağırıyor.
Zaten biz öğlene kadar evde değildik öğlenden sonra.
Zaten işte hastanede işte orada şey ondan sonra gözlükçü de işte camını ayarladılar, şey yaptılar. Bir hafta sonra şey diyeceğim. Öyle parasının yarısını verdim. Yarısını da dedim. Tanıdığım gözlükçü yıllardır hep biz ondan alıyoruz. Çocukların gözlüğünde, kendi gözlüğümde yıllardır hep ondan aldım. Herkesin bir tanıdığı yer oluyor yani.
Ben nasıl tanıyor, hemen konuşuyor.
Biliyorlar biz zaten.
Esma arıyor.
Ben de oradan aldım.
Kaç aldım? yirmi milyar aldım. yirmi sekiz milyar tutuyor dedi. Ondan sonra on milyarını verdim. on milyarını da dedim bir dahakine vereyim dedim. <laughs> Bazen dört göz dört göz deyip kötü kötü yorumlar yazıyorlar ya yani bazen. Takipçilerim yazmasa da bazen yazıyorlar, görüyorum ben yani.
Kız.
Bu göze o kadar ucuz bir şey değil ki yani.
<laughs> Umay. Video çekiyor. Bize bak hele giriyor, gördün mü? Bu hikayeyi de bu atıyor.
Öyle geldik işte. Bir hafta sonra alacağım geleceğim gözlüğümü. Çerçevesini falan beğendim. Öyle işte. Ben bu çerçevem de sağlam zaten. Ee, kırık mırık yok ama biraz e, sevmiyorum yani.
Nasıl bir şey aldın?
Hani böyle
Siyah mı?
siyah. Siyah olduğunu da unuttum. Hatta ben gözüm görmüyor mesela camı çıkarıyor mesela adam getiriyor. Çerçeveyi senin gözüne takıyor ama aynaya bakıyorsun ama yakıştığını yakışmadığını göremiyorsun çünkü göz bozuk.
Bizimki de on milyar, on milyar tutar bizimki de.
Şimdi aynaya bakıyorsun camdan göremiyorsun, gözün bozuk yani yakış yakışmadığını bilmiyorsun.
Ben kendim almak istiyorum.
Gözü takınırsan olmuyor.
Seninki güzel, ondan aldım ben.
Benimki çok çizildi camları.
Orada üç tane bayan vardı.
Camları çok çizik.
Onlara, onlara sorduk. O da şu gözlük yakıştı dedi.
Çerçeven güzel, ben onu seviyorum modelini.
Ben annem ta on birinci sınıfta götürdü. altı aydan altı aya gideceğim dedi doktor. Ta on birinci sınıfta gittim.
Bana da.
Yuvarlak çerçeveyi sevmem, bana yakışmaz ki.
Ben üniversiteye başlamadan önce gittim işte. Üç yıl neyim oldu.
Ben de yuvarlak aldığıma pişmanım değil mi?
Valla çiçeği çekiyorum çekmiyorum bilmiyorum. Belki de hafızam dolar. Yok dolmamış. Bazen doluyor hafıza ama öterken duyuluyor değil mi?
Karnımda bir ağırlık var.
İçeri odayı nem yakmadınız mı bugün?
Niye ki acaba?
Sanki karnımda taş varmış gibi hissediyorum kaç gündür.
İçeri odayı biz yakmadık. Senin sabahına yaktığındandır. Zaten babam öğlen geldi geri gitti.
Sabahına bir tane yumurta yedim haşlanmış. Nereye gitti yine, ne çiftiymiş?
Çifte mi gitti?
Ahır peceyi gördün mü?
Motoru götürdü gördüm.
Bilmiyorum, Hasan'a traktörü bırakmaya gitti be, şeye, berbere. Elektrikli getirdi.
Hasan getirdi. Elektrikli nereye gitti baba? Ama tarlaya gitmemiş doğru.
Hasan elektrikliyle gitmişti.
Ya çarşıya gitti ya da kum.
Ot getirecekmiş.
Yonca. Hmm. Tavuklar kim çıkarmış efendim? Yem verdin mi? Yem yok ki aşağıda.
Ben de zobaların kovasını doldurdum. Kermini verdim.
Buğday vardı ya.
Buğday değil ki o.
Ne?
Çavdar o.
Ama buğday vardı içinde.
Tamam buğday gibi görünüyordu ama çavdar o.
Girişteki çavdar değil mi oğlum ben? Köşede vardı.
Köşe nere?
Orada şeyde.
Kayıt evinde.
Öyle bir köşe.
Kayıt evinde buğday yok ça.
Bir de bir şey verdim.
Buğdaya benziyor ama o şey çavdar.
Yediler. Bir de o ineklerin yeminden verdim.
Yesinler.
Nasıl yiyorlar?
Aç şu hayvanlar. Ne yapsın?
Babam görmeden verdi.
Giderken su verdiydim. Giderken su verdiydim.
Oh my. Bu sarı yem ne?
Ya ben kollarımı var ya ne Hatice'm ne öyle.
Aynı şey, şey gibi.
Kollarınızı niye böyle çekiyorsun da ben var ya böyle böyle şöyle asla oturamam.
Hmm.
Ne?
Haydi.
Ne gibi?
Çıkaramadım.
Ne ne gibi?
Ha böyle geçen gün almıştım ya kıtır kıtır böyle. Sütün içine katıp yiyorlar. Onun gibi yiyeyim aynı.
Kız Tuğba!
Yulaf. Yulaf değil.
Tuğba! Annem bu ineğe ne diyor kız?
Orhan'a diyorum ki şu ineğe bir sohbet eden ne demek istiyormuş diyor. İnekten diyor bir şey gelmiş diyor o da.
Nasıl ses geliyor inekten?
Aman sineklere bak hele mahvetmiş burayı.
He sen baksana.
Nasıl yapışmış bak hele.
Ölmüyorlar da yavrum.
Çıkma orada bu.
He. <laughs>
Akşam oldu.
Aman siz ne oldun siz de anlatın daha bir de dün yarın ne oldu kız dün? Dün neredeydik dün?
Evet.
Çörek çektik arkadaşlar. Biliyorsun çöreğe çektim. Hayri telefon açtı. Abla gel çayda biz de içelim. Çişim var dedi. Ben de iki üç tepsi vardım. Tepsi dedim bitsin dedim. O da çabucak çek. Ben gelirken dedi bana bitirince dedi mesaj at ben de sen gelene kadar çay demleyeyim dedim. Tamam dedi. Üç dört hamur kaldı. Onda dedim akşamleyin patates böreği yapalım dedim. Hayriye gittik. Zaten gittiğimiz ikiydi. Çay içip şu bir diyene kadar saat ilk defa bir ha, e, beş, beş
Beş buçuk altıydı.
Beş buçuğdu.
buçukta geldik. Eve niye geldik? yüz bire girdik. Geldik ezan okundu.
Değil mi? A yüz bir'e gittik benim.
A yüz bire gittik gelirken yumurta indirimdeymiş. Tavuklarım kuzlamıyor. İki koli yumurta aldık. Umaya muz aldım. Pazartesi pazara gitmediydim. Ondan sonra geldik. Eve geldim. Murat da ne bileyim nereye gitmiş yoktu evde. Bunlar zaten benimle geldilerdi. Ondan sonra geldim Hasan şöyle oturuyor. Kaptan geldim bir ağladı.
Gözüne arkadaşına şeye gidiyorlar. Nereye gidiyorlar bunlar?
Gençlik merkezinde.
E, gençlik merkezine gidiyorlar. Top oynuyorlar orada. Ondan sonra oyun oynarken ondan büyük bir sınıf büyük çocuk. Bir yaş büyük işte. Kendi köylümüz yani. Arkadaş falan değil işte, onlar hep beraber top oynuyorlar.
Okuldan biri.
Okuldan biri işte. Hasan'ı şey, çölmek takmış herhalde. Yani o Hasan top oynarken çölmek takmış. Hasan
Normal o, tamam, onu takabilirsin. Hasan da ona önce omuz atmış. Omuz attıktan sonra çelme takmış. Hasan da ona çelme takacak zaman Hasan'ın gözüne yumruk atmış. Hasan da orada dengesini kaybetmiş zaten. Gözümün önü falan karardı abla, hiçbir şey yapamadım dedi. Oturmuş işte oraya. Ondan sonra da Orhan da çocuğa şey yapmış, kovalamış eve kadar.
Sesim nasıl çok çıkıyor.
Ahmet Hoca var orada, koşmuş ama yetişememiş yani. Gözünün altı, üstü falan böyle şiş yani, şurası, şurası hep şey yapmaya başlamış şimdi, e, morarmaya başlamış.
morarmış. Zaten geldiğimde gözü zaten bana baktı. Gözü küçücük kalmış kadar şişmiş gözü. Böyle şişmiş. Suratı da böyle şiş.
Şu tabi burnundan başlamış arkadaşlar, şöylece şişlik var yani, okula da gitmedi bu.
O onu kalkmış. Hasan da onu kalkmış. O beni kalktı diye Hasan bilmez mi?
Daha kalkamamış ki çocuk.
Evet. O da dönmüş Hasan'ın gözüne yumruk atmış. Bu göz meselesi başka bir şey değil ki yani. Göz, insanın gözüne vurulur mu?
Göz beyine gidiyor yani.
Ondan sonra gayrı kimin çocuğunu bilmiyorum. Çocuğun ismini biliyor ama soyadını bilmiyor. Bulduk işte. Şuradan şuradan sonra mora derken çocuğun şeysini bulduk. Gel, de, gel diyor Hasan'a babası. Gidelim de diyor babasına diyor tembih edelim diyor. Yok diyor Hasan gitmem. Gel hastaneye götüreyim diyor. Git ona da gitmem diyor. Ne diyeyim adama? Baba ana öğretmiyor ki git çocuğunu git şunun gözüne patlat demedi ki.
Ya çocuk zaten korkmuş. Ne yapacağım görmüyor.
Çocuğun gözüne vurdu. O çocuk mu?
Hayır Hasan, görmüyor musun çocuğun halini?
Ha. Gözü Hasan'dan büyük ama.
Bizim Hasan Nazlı mı, öyle şey değil ki.
Gözüne vurunca zaten Hasan gözü görmemiş. Dengeyi kaybettim diyor, içim bulandı diyor. Gözümün önü karardı diyor.
Belki o anda beyin kanaması geçirseydi o çocuk. Ne olacaktı?
Bir şey olmaz da işte güvermiş. Şimdi gözü şişliği biraz inmiş sabahına bunlar da gayrı akşamleyin annesinin şeyi bulamadım numarasını Esma'dan Instagram'dan yazdım.
Olmaz diye bir şey yok. Olur yani.
O da hemen Esma'yı kabul etti. Şu numarayı attım. Ben zaten biliyor, tanıyor. Kendi köylü ben çiğitmi ondan. Gayrı numarayı atınca kadın geri sağ olsun hemen dönüş yaptı yani. Dönmemezlik yapmadı. Konuştuk. Bilmiyormuş yani çocuğun doğuştuğunu, doğduğunu dememiş yani. Diyorum anne baba git de şunun çocuğunla doğuş demez kimse. Şibane öyle bir şey demez. Yani tartışmamış mı tartışmamış iyi iyi konuştuk yani yalan söyleyecek değilim yani. Ben dedi tembih edeyim çocuğa dedi yani. Böyle şöyle böyle şöyle iyi bir şey değil yani. Sabahında okula gitmem diye ağladı. Gözü şiş çünkü çocuğun.
Aynen, insanlar ne diyecek bana diye gitmedi.
Ee, ne diyecek diye gitmedi.
Biz de aile hekimine götürdük arkadaşlar.
Buna.
Ekrem Hoca baktı. Filmini görmek istiyorum dedi. Biz de Gülağaç'a gittik işte, film çektirdik orada.
Hemen oradan önce okula gittik. Raporu verdik müdüre.
Aynen. Önce raporu verdik, doğru.
Müdürün odasına girdim, Hasan Gül korktuğu kadar da varmış. Kapkaranlık odası.
İri yarı.
Kapkaranlık ya.
İri yarı odası da kapkaranlık. Vallahi öldürür adam orada.
İki gün rapor verdiler Hasan'a. İki gün gitmeyecek okula.
Oradan da Gülağaç'a gittik işte hastaneye. Hasan'a bir krem yazdılar. Bir de e, damla verdiler.
Damla.
Eğer çocuğun gözünde kanlanma olursa ya da kızarıklık artarsa, mide bulantısı, baş dönmesi şeyler olursa kesinlikle eğitim araştırma hastanesine götürün dediler. Baksınlar bir dediler.
Alacıya götürün dedi.
Sordu, kaç kere sordu. Bak dedi, ikinci kez soruyorum dedi. Hani gözünde bir çatal görme, bir görme bozukluğun var mı dedi yani. Bir mide bulantım şeyin var mı dedi.
Yok abla iyi görüyorum <laughs> diyor. Hasan nasıl konuşuyor?
Onlara baktılar işte arkadaşlar.
Ama şişmiş. Bu gözü şişmiş, şiştiği gibi gözü bırak vermiş üst tarafı.
Bayağı şişti.
Surat da böyle şiş, şu tarafı böyle, burası böyleydi yani.
Yani gözü küçücük kalmış Hasan'ın. Zaten benim bir şey oldu ama yani ahli dengemi kaybediyorum. O an ne yapacağımı bilemiyor insan.
Yani doğuşabilir, çocuk çocuğundan doğuşu da göze yumruk atma ne ben bilmiyorum.
Ya maç esnasında <clears throat> yanlışlıkla birbirlerine çelim atabiliyorlar.
Nasıl öğreniyorlar şöyle şeyler çocuklar?
Bunlar normal şeyler ama göze kasıtlı olarak yapılmış bir şey bu. Yanlışlıkla kimse kimsenin gözüne yumruk vurmaz.
Doğru bir şey değil ama ne yapalım işte, bir şey diyemem. Çocuk çocuk, o da çocuk, o da çocuk.
Orhan da hemen kalkmış, sen ne yapıyorsun da vuruyorsun diye.
Orada Kazım Has Hasan'ı kayıtmış.
Bisikletine onu eve kadar kovalamış.
Ne yapsın? Güzel mi?
He. Bunlar da işte çocuklar doktora gitmiş işte öyle, bugün de böyle akşam oldu. Yapalı kuzu, annesinin prenses kızı o. Annesinin tatlı kızı.
Bugün futbolu vardı, gitmedik. Hocasından da izin aldık.
Evet.
Aradım ben Cuma için.
Durumu anlatmış.
Cuma günü.
Cuma günü gideceğiz. Cuma'ya kadar da düzelir herhalde. Ya morluk kalsın. Şişle insin de morluğa bakmayın.
Aman kızım göz vallahi en önemli organımız göz.
Ne ya? Çocuğun gözüne bir şey olsa ne yapacaktık?
Mesela benim gözüm şu hiç görmüyor yani. Camdan görür ama çıkardığım zaman hiç asla.
Benim.
Selda ille diyor gel seni özele götüreceğim. Ya özel de aynı doktor değil mi? Devlet de aynı.
Mücahit Emre'ye mi?
He, ona götürecekmiş.
Ya Mücahit Emre'ye götüreceğim.
Benim doktorum.
Gelirken yine aradı.
Hani kaç lira gittik biz o zaman? Muayene kaç liraydı?
üç yüz elli miydi neydi?
Şimdi bir üç milyar vardır.
Şimdi bir, bir, bir milyardan fazla.
Yok canım üç milyar yok.
Bir milyar mıymış neymiş?
Gitmem yok. E o da, o da doktor, o da o farklı bir şey mi söyleyecek? O da vallahi sağ olsun nasıl iyi doktormuş.
Yo, devlette benim gittiğim doktor da güzeldi.
Her taraf e, nasıl muayene ettiler vallahi.
Benimki de Adem, Adem miydi neydi, nasıl doktor?
Bana laf saydıydı ama gözlüğünü niye takmıyorsun sen?
Ölçünü aldı. Ondan sonra gel tabakanın arkasına bakacağım bir de dedi. Şu gözün dedi zaten cam takıyor ya, cam takınca karşıya şu görüyorum ama şunu taktığımı göremiyorum.
Tek tek deniyor değil mi mercekleri tek tek takıp?
Evet.
Şöyle göremiyorsan göremiyorum dedi yine.
Hangisiyle görüyor? Hangisiyle görüyorsun diye soruyor.
Ya ben yıllardır.
Orası o an çok stresli gerçekten.
Tek tek deniyor.
Yanlışlıkla görüyorum diyebilirsin ya.
Ana gözümüz nem görmesin ne olacak, Allah'ım kimseye şeysiz gözsüz nem koymasın valla.
Vallahi benim gözüm o kadar ağrıyor ki anlatamam yani.
Ama soruyor şunda hangisini daha net görüyorsun diye soruyor.
Evet. Şundan mı görüyor, şundan mı? İkisini de takıyor mesela.
Şimdi yüz ölçümü yapıyorlar ya, ama göz ölçümü ne yüzü kız, göz ölçümü yapıyorlar ya, göz ölçümü yaparken şimdi gözüne ışık tutuyorlar ya, patlıyor ya o zaman bir de burun sana kapatıp açıyorsun ya şeyi, o flash gibi bir şey.
O çok kötü oluyor.
Ondan sonra var ya kafam bir döndü, gözümü takınıyor ama etraf nasıl bulanık.
Kapıyı bulup da varamadım doktorun yanına.
Diyor gözünü bir de gözünü kırpmadan bakman lazım
Ben ilk
Ve?
yani.
götürdüklerinde karşı, karşıya bakıyorum, karşıda ev var, onu bakacağım.
Ben otuz kere kırpıyordum. Aynen. Balon var.
Uzakta, <laughs> uzakta eve bakacağım. Görüyorum da görmüyorum da evi.
Ben telefonu kapandı.
Evi de görüyordum ama nasıl kör çıktım bilmiyorum.
Vallahi ben de ya.
He. Şarjım çok azalmış. Genetik ya, ondan körük kızlar. Vallahi ben gözümden memnunum. Kimin ne dediği hiç umurumda değil. Benim önemli olan sağlığım, gözümün görmesi. Bu yaştan sonra da satıya çıkacak değilim.
Biri sana demiş anne ağzını ee, konuşma demiş.
E, e ne ya?
on beş yaşındaki genç kızlar gibi konuşuyormuş.
Ben böyle konuşurum. Abu? Benim konuşmam bu böyle.
Rabia.
on beş yaşında kızlarla ne alır?
Kibar olsak suç ekrandayız sonuçta hani bir diksiyonumuza da dikkat etmemiz gerekiyor bence.
Yo ben kibar. Ben hiçbir zaman konuşmamı değiştirmedim ki, kibar konuşmayı da bilirim. Mesela her şeyi konuşmayı bilirim. Yani o kadar da cahil değiliz yani. Ne zaman ben ağzımı
Rabia.
Biri de yazmış ki e, altı tane çocuk büyütmüş bir de koluna bilezik takmış yazmış bir de gülmüş.
ağladım ben? Ne kız? Ne olacağım senin, senin emeklerini takınmıyorum kendim. Bak şimdi sana
Ben de yazdım ki sana dert mi oldu yazdım.
O kadar çocuğun içinde yazmış.
ben o kadar çocuğumu da okuttum çünkü çalışıyorum canım.
Ve annem bence Samsun'da elleri uzatıyor.
Ee, eğerli.
He, çalışıyorum. Bak şimdi sana bu muyum? İşte sonra ayağıma çizmeleri giyeceğim.
Niye toplamıyor bu?
Ee, şalvarımı giyeceğim.
Ee?
Ondan sonra kazağımı giyeceğim. Haydi ahır.
Bunu da bize koyacak.
Ama böyle hasta bize. Keşke hiç bazen onlara bakma.
Vallahi çalışmayla değiştim o bilezikleri. Senin paranla değişmedim.
Deniş.
Kendi emeklerim yani canım.
Denişmedi.
Değişmedim.
<laughs>
İşiniz gücünüz yok.
Konuşmuyor anne.
Başkası bilezik takınıyor, sorun olmuyor. Ben bilezik takınıyorum, sorun oluyor. Ben yıllardır var bu bileziğim. Çocuklarımı da okuttum. Bileziğimi de aldım. Evimi de yaptırdım. Çalışan birisiyim ben. Anladınız mı?
Gözlüğüm de değişti.
Gözüm de değil.
Anladın mı? <laughs> Anladın mı diyorum işte.
Vallahi yokluğu da gördüm. Yokluk zamanında kimse yanımda değildi. Şimdi var zamanda da kimse yanımda olmasın yani. Her şeyi gördüm ben.
Çok lazım değiller.
Çalıştım. Vallahi çalıştım. Çalıştığımın karşılığında aldım. Her şeyim var çok şükür. Allah herkese, o hiç olmayan herkese versin. İçimde kimseye bir fesatlığım yok yani. Bilezikleri de kendim değiştim. Kendim. Çalıştım, değiştim. İneğime baktım, tanama baktım, gittim, sattım, değiştim koluma. Siz de bakın, yapın, değişin. Çantaya bağlıp da sokağa gitmedim. Üstüm başım gittim. Haydi ahıra girdim.
Çantamı getirdin mi anne?
He?
<laughs> Genç kız çantası.
Getirdim. Evet.
Bekliyorsun sen de beni seviyorsun.
Dur çantamızı getirelim, göstereyim.
He.
O, ama ben öyle şey yapmadım ki.
iki yüz doksana aldım ben onu.
Ha. iki yüz doksan liraya mı aldım şu kadar çantayı?
Çok güzel ama.
Esma bu ceketli kazaklardan orada vardı. Girdim ben de.
Bundan bekliyorum.
Çok, ama oraya girdim benim kafam dönüyor ya. Her rengi vardı valla. dört yüz doksan
<laughs> Her
Her rengi.
dokuz lira.
yer kafası dönüyor. dört yüz doksan mı?
Bak üç yüz doksan dokuz var da dört yüz doksan dokuz yazıyordu.
dört yüz on.
Bu da Esma'nın çantası, giderken bundan gittim de Esma diyor ki şey çantası diyor, ne olursa ama çok güzel rengi var. Şunu şöyle cüzdanımı koyuyordum. Bunu da Esma, sen ne aldın Esma?
Biz aldıydık ya uşak yedik.
İkiniz aldıydınız herhalde.
Aman Ünye'de.
Anne, anneler gününde mi ne aldıydın?
doksan liraya aldıydım onu tek.
Uşak düğünesi.
Bunu kaç aldıydın? doksan.
doksan.
Ha cüzdanımı koy, param niye olursa koydum.
Bu bej rengi de vardı. Ben bunu beğendim, kahverengi. Onu da çok beğenmiştim. Sonra arada kaldım. Bunu seçtim.
Vallahi görmedik değilim vallahi, her şeyim var benim. Kimsenin bir şeyine ihtiyacım yok.
Allah aşkına eve geldiğimden beri renkli bir çorap giyiyorum. Beyaz giyerken. Yok beyaz.
Bunda da mavi giymişsin.
Getirdiğim beyaz çorapları da Adaks'tan aldıydım.
Ana vallahi ben giymedim beyaz çorap neymiş.
Bir de tanesini elli liraya aldıydım
Bir
Buraya gelirken çorap
çorabı.
tane çorabın. Ben aşk elli milyon altı tane alıyorum.
getirmeyeceksin.
<laughs> Ben bunda da mavi giydim.
Bak benim yarın çorap almam lazım. Terlik almam lazım. Unutturma ya.
Param var mı abi?
Var. Bulun.
Dün çiçeğimin birini Umay bir devirdi. Nasıl iyi büyüttüm. Nerede kız o çiçeğim?
Orada duruyor.
Umay vallahi nasıl devirdi, nasıl iyi tutturduydum.
Umay.
Bir acıdım çiçeğime.
Gezmeye gidecek şimdi.
Nereye?
Bunu da götürelim mi?
Gezmeye gidecek.
Ay la kuzum, kız ne yapacaksınız benim prensesimi
Nasıl seviniyor ama?
Arabayla gidelim ya.
kız?
Umay da üşüyor.
Nereye gidiyorsunuz?
Ne yapacak motorla?
Ne bileyim Kayalı'ya gidecek.
Göle neyim gezip geleceğim.
Gölene gezecek.
Gole soğukta.
İşte biz üşümüyoruz.
Zaten gideceğim.
Araba ne? Bir beyaz araba. Bu Doblo. Hasan mı sürecek?
Yo ben süreceğim.
E o zaman ben de gideyim.
Kalk o zaman.
Ama videomu kapatmadım ki daha. Aman videomu nasıl birleştirme? Bugün çarşamba mı? Esma salla kazan yapar mı?
Bende de var internet.
<laughs> Ama şarjım yok, biraz şarjı takayım. Ahır, ahır peceyi bir göreyim ondan sonra.
Kalk işin varsa onu da gör gel.
Hava kararır güneşte.
Ahır peceyi hemen. Ben ahır yine saman varsa hemen veri veririm.
Beş dakikada görür gel.
Ben yapışık avratlardan mıyım? Ha?
Göle gidelim.
Varayım ahır peceyi göreyim de koluma bir bilezik daha takınıp geleyim.
Fotoğrafımı çekecekseniz öyle. Fotoğrafımı çekin öyle.
Ha?
Fotoğrafımı çekerseniz yeter.
Sen git hazırlan o zaman Esra.
<clears throat> Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun videomuz. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Yorumlara takılmıyorum. Her yorum kendine e, karakter ne diyebilir? Her, her
Herkes, herkes kendi karakteriyle yazar. Ne bileyim.
<laughs>
<laughs>
Kişi kendinden bilir işi.
kötü yorum ke <laughs> doğru.
Kötü yorum kendinden belli olur.
Ha. Kötü yorum kendine aittir. O yüzden yorumlara takılmıyorum. Kendinize iyi, iyi bakın. Beni seven insana zaten bana kötü yorum yazmaz. Takipçilerim de kötü yorum yazmaz. O fesat insandır. Kalbi pis fesat insanlardan biridir. Bizi kıskanıyor, çekemiyor. Çekemiyorsan anten tak ya da doktora git.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Yarınki videoda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Umay'ın saçını falan taran kız.